Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin vel ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab, meded ya Şeyh Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazla Şeyh Muhammed Medet. Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Kullan başımız كل تجري مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والشمس والقمر قدرناه منازل لتعلم عدد السنين والحساب. Sadakallahu azim. Bunlar hepsi Allah Azze ve Celle bize, insanoğluna, cinne, kim aklı varsa ona hitap ediyor Allah Azze ve Celle. Çoğu insan ot gibi yaşar derler ya, ot gibi yaşıyor insanlar. Nereden geldin, nereye gidiyor diye hiçbir alakası yok, umuru değil. Biz nereden geldik, nerede? Bazı insanlar sorar, nereden geldik, nereye gidiyoruz? Geldik, Allah Azze ve Celle'nin indinden geldik, ona gidiyoruz. Ondan ona, haydan huya da giderler. İnsanlar bazen yanlış anlar, haydan gelen huya gider derler. Yani manası boş yerden geldi, boşa gidiyor. Öyle değil. Hay olan Allah Azze ve Celle'dir. Hu da odur. Ondan ona başka yere gidecek yok. Bu bütün kainat ondan geldi, ona gidiyor. O Kur'an-ı Azimüşşan'da koşturuyorlar diyor. Bütün ay, yıldız, güneş hepsi bir yere doğru gidiyorlar. İşte gene ilim, bazı ilimler insanlara Allah vermiş. İşte dünya şu kadar bin kilometreyle hız yapıyor. Onun Güneşle beraber bilmem kaç yüz bin kilometre e, galaksiyle bak bilmem kaç milyon kilometre hızla ilerliyor. Nereye ilerliyor? Nereden geldi? Nereye gidiyor? İnsanlar onu soruyor. Allah Azze ve Celle'nin kudretinden geliyor, yine kudretine gidiyor. Hiç durmadan ilerliyor. Bazı eski sözler de var, güzel sözler. Derler, bilmişiz bir alamete gidiyoruz kıyamete. İşte kıyamete de Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gidiyoruz inşallah. Ona göre hazırlıklı olsun insanlar. Ona göre bilsinler ki boş değil. Hayhu öyle şey değil. Hay ve hu'dur. Hayhu değil de hay ve hu. Ondan geliyor, ondan gideceğiz. Onun için boşuna hayatlarını harcamasın, kendilerini telef etmesin, insanlara eziyet vermesin, kendine eziyet vermesin, ailesine eziyet vermesin insanoğlu. Bu sorulacak, cevap verecek şeyler var. İman mühimdir. İman en güzel şeydir. Allah Azze ve Celle bize ihsan etmişse Allah'a milyonlarca kere şükretmemiz lazım. İnsan hayvan değildir. Hayvan bile bazen insanlardan çok daha yüksek mertebede olur ki o Allah Azze ve Celle'nin tesbihini yapar. Her şey Allah Azze ve Celle tesbih eder. Onu azametine boyun eğer. Onun için bu dünya Allah Azze ve Celle'ye gidiyor. Her şeyin bir sonu var. Bunun sonu Allah Azze ve Celle'nin indinde olacak. Allah hepimize iman versin, akıl versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.